Yazlık bahçemize hoş geldiniz. Burası da bu sene yazlık bostanımız oldu. Geçen sene annem bayağı bir şeyler yapmıştı biz arılara gittiğimiz zaman. Bu sene de biz böyle biraz uğraştık. Böyle güzel bir bahçe çıkarttık ortaya. Şimdi detaylı göstereceğim neler yaptık, neler ettik. Hatta bazıları böyle meyveye bile döndü. Göstereyim hemen. Şimdi buradan başlayayım. Böyle bir kovanımız vardı. Kötüydü hali. Onun içine toprak doldurduk. Hemen böyle soğanlarımızı ektik. Taze soğan olarak, yeşil soğan olarak buradan tüketeceğiz. Almışka da burada. Bu sene fideden çeri domates aldık. Fide olarak çeri domates. Çünkü diğer domatesleri biz bir türlü çıkartmayı başaramadık. Sadece bir sene yaptık. O da işte annemle babam vardı. Korona döneminde Köyceğiz'deyken her yere <laughs> ekmiştik böyle. O zaman güzel bir domates verimi olmuştu. Onun haricinde böyle biz pek bir domates alamadık. Böyle çıkıyorlardı çok güzel ama meyveye döndüğünde işte o böcek ya da zararlılar onları tüketiyordu. Bu sene böyle çeri domates deneyelim dedik. Böyle onlar da yavaş yavaş çiçek açmaya başladılar. Yanlarına da hemen bu sabah böyle kadife çiçeği ektim. Hatta biraz daha ekeceğim şu anda. Bunları çoğaltacağım buralarda. Böyle buraya da yemeklik kabaklarımız var. Bu sene daha çok fideden aldık. Patlıcanlar, burada salatalıklar, fasulye, mısır, mısırlar atalık tohum yine. Burada da biberlerimiz var. Yani bir bahçede yetecek her şey var. Eğer çıkarsa hepsi güzel bir böyle yazlık bahçe olacak. Şurada bir tane de kabağım çıkıyordu. Onu da göstereyim. <laughs> Alma, senin buraya girmen yasak. Oğlum senin buraya girmen yasak. Hadi gel çıkalım. Çünkü Alma hepsini eziyor. Değil mi Almuşkam? Gel bakalım. Bugün Ersen'le burada bahçede de çalışacağız. Çünkü fasulyeler artık böyle uç vermeye başladılar. Onlara sırık takacağız. Salatalar da aynı şekilde. Onlardan da büyüyenler var. Şöyle göstereyim. Artık bunların da bir desteğe ihtiyacı var. Burada da bir salatamız büyüyor. Yani buraya da bir destek yapacağız. Bugün böyle biraz güneş hava ama bahçede de işlerimiz var. Bunların artık yapılması lazım. Hem böyle işte bu sırık işlerini halledeceğiz, destekleri halledeceğiz. Hem de Ersen e, arabaları temizleyecekti. Onları yapacağız. Otların biçilmesi lazım. Yağmurlar artık bitti. Otların biçilme zamanı geldi. Yağmurları beklemiştik böyle biçelim diye. Ona da sıra geldi. Bakalım bugün yavaş yavaş hepsini yapacağız.
Başlayalım. Allah. Hoppa. Haydi oğlum. Haydi. Hop. Yakala. Yakala. Yakala anne. Hoppa. Hadi. Yakala. Yakala. Al. Yakala. Atla. Atla. Atıyorum. Getir. Getir anne. Koş getir. Koş getir. Koş getir. Hadi. Hadi bakalım. Hoppa. Hadi hoppa. Beni yiyecek bu çocuk. Beni yiyecek bu çocuk. Bu çocuk beni yiyecek. Ay. Canım. Şiko. Hadi.
Köyceğiz hikayemiz gidiyor mu?
Evet. Yazıları sökelim. Yapışkanlı yerleri, böyle yapışkan kalan yerleri temizleyelim. Hazırlıklarımızı yapalım. Bizden sonraki sahibi uğraşmasın.
Birkaç güne kadar havalar hep serindi. Diyorduk işte yaz gelmeyecek, yaz gelmeyecek. Şimdi bugün bir sıcak oldu. Bugün de biz çalışmaya çıktık böyle bahçeye. Diyoruz daha havalar ısındı. Gerçekten insanoğluna böyle bir şey yaranılmıyor.
Ya bir de boşluk günümüz bugün. Bahçenin haline bak. Bir metre yine ot karmış. Böyle boşluk günlerimiz çok az. Çünkü ben de işe gidiyorum. Böyle ufak tefek sağa sola. Pek vakit bulamıyorum. Böyle güneş sıcak demeyeceğiz. Çalışmaya devam edeceğiz.
Köye göç edeli de beş sene oldu. Tam beş sene dolmuş olacak. Bize de sorular geliyordu. Tekrardan bir video istiyorlardı bizden. Nasıl geçti beş sene? Gelirken neler yapmak lazım? Hani artık tecrübelerimizi paylaşalım istiyoruz biz de. Sanırım bu videodan sonraki videomuz bu köye göç ederken neler yapmalı, neler yapmamalı ya da işte bizim kendi tecrübelerimizi paylaşabiliriz sizlerle. Çünkü biz göç ettikten sonra aşırı her şey değişti. Yani beş senede dünyada, ülkede olmayan şey kalmadı gerçekten. <laughs> Hani korona mı gelmedi, işte fiyatlar mı artmadı, ekonomi mi değişmedi? Her şey oldu. O yüzden böyle bir video çekip biz gelirken böyle hemen tası tarağı aldık çıktık ama şu anki durumda bu yapılabilir mi? Böyle sizlerle bir paylaşırız onları. Şu anki fikirlerimiz neler? Değişen neler oldu hayatımızda, fikirlerimizde? Onları paylaşırız sizlerle.
Dur bakacağım.
Bunlar olanlar ki. Onu da alalım artık.
Ya gerekirse ikili ikili aşkım.
Salatalara ikili olmaz. Seyrek de fasulyelerde olabilir.
Fasulyeleri. Baksana.
Hmm.
Sen şimdi gel göster bana. Tarım mühendisi olarak.
Yani şimdi bunlar aynen böyle hani köklerine de zarar vermeden şöyle, yani aynen şöylemesine olabilir.
Şuradan mı? Şunu.
Ama onu biraz aynen, çünkü toprak yumuşak ya, sonra düşmesin. Böyle biraz saklaman gerekecek mi?
Saklanmıyor da.
Şöyle biraz da aynen.
Hoppa.
Direkt gitti. Islak ya toprak. Bayağı bir hemen sarılmak isteyecekler.